Balık yok. Yani denizde bir saat gezdim. Balık bulamadık. Benden sonra Dora çıktı. Ondan sonra yeni arkadaşımız çıktı. Baran. O da çıktı ama hiç bulamadık. Bir ahtapot görmüşler herhalde. Onu da elimizden kaçırdık falan dediler.
Balık tutma maceramız oldu. Yine başarısızlıkla sonuçlandı. Yani ünlüler sürekli tutuyormuş. Biz tutamıyoruz. Bilmiyorum nasıl olacak bu iş. Tutmak istiyoruz bayağı ama e bugün de olmadı. Bakalım, umarım ileride tutarız.
Balığa çıktık bugün. Gene balıkta etkili olamadık. Bu iş benim canımı sıkmaya başladı. Denizden hiçbir şey çıkaramıyorum. Tamamen ayağım iyileştiği zaman da herhalde bu sefer zıpkınla dalacağım. Artık ne vururum o zaman bilmiyorum yani. Oltaya balık vurmaya hiç. Yem yaptım, solucan çıkarttım. Ağaçların kovuğundan o koklitler buldum. Gene yok, gene yok.
Kendimize yatak yaptık Reşat'ın yol göstericiliği ile beraber. Güzel oldu. Ee, biraz daha rahat yatacağız artık.
Katladık, alttan üstten bağladık. Güzel oldu yani, tahtanın üstüne yatmaktan iyi şimdi. Palmiyenin üstüne yattık. Bu akşam da denizci yükleri.